Ay ve yıldızı görmeyi bana nasip et. Amin.
İn misin, cin misin sen?
Bakma bana.
Rüyada mıyım yoksa gerçek misin sen?
Dur, yaklaşma.
Sen kimsin?
Sana ne? Yaklaşma.
Ne yapıyordun orada?
Bak yaklaşma, vururum.
Vur. Ne yapıyorsun sen be?
Ne yaptım ben?
Dur! Kaçma!
Şuralara bak. Şöyle de geçmiş olabilir.
Bunu mu arıyorsunuz? Bu.
Sen beni nereden buldun?
Ben dün gece söylemiştim aslında seni bulacağımı. Ben sözümü tutarım.
O elindeki benim yüzüğüm.
Aa, fark ettim.
Nereden buldun?
Ben bulmadım. Buradan bana geldi yüzerek. Ben de hop çektim aldım.
Yüzüğümün yolunu mu kestin?
Evet kestim. Ne olacak ki?
Neden böyle bir şey yaptın? Neden nasibin yolunu kestin? Üstüne vazife mi?
Yani ben üzerime vazife olmayan işler yapmaya bayılırım. Gerçi sonra görevim oluyor ama.
Ver yüzüğümü. Onu sadece benim nasibim alabilir.
Ya bensem o? Yani senin nasibin bensem.
Senin gibi bir serseri mi benim nasibim olacak?
Neden olmasın? Belki de benimle evlenirsin.
Bir göğe baksana. Benim nasibim gökteki ay ve yıldız gibidir. Sen nesin?
Neymişim?
Yerdeki bir taş. Bir de gülüyor utanmaz. Ben senin eğlentin miyim? Yüzüğümü ver.
Tabii ki. Gel al. <laughs> Yok artık hadi. O mesafeden alamazsın. Biraz daha yaklaş.
Senin kolunun sızısı geçti herhalde.
Ha, acımadı o çok. Yani belli ki merak ediyorsun. Gerçekten korkuyor musun bu kadar bana yaklaşmaya?
Ben kimseden korkmam.
<laughs> Ödeştik. Bu benim kanıma akıttığın içindir.
Bu da beni öptüğün içindi.
Şunu kafana yaz. Evleneceğim ben seninle. Duydun mu beni?
Yüzüğümü ver.
Adını söylediğinde veririm.
Sen benim adımı öğrenmeyi hak etmiyorsun serseri.
Urfalı de bana.
Bak sabrım taşıyor.
E tamam Tahsin.
Beni zorlama.
Ya zorlasam ne olacak?
Ya bak yeter. Sen benim kimin kızı olduğumu biliyor musun?
Bu aksilikle sen olsan olsan Nemrut'un kızısındır. Yüzüğüm bende. Adını söylediğinde alırsın. Kaçırılmış. Tamam artık önüne dönebilirsin. Merak etme, kimse takip etmiyor bizi.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Başıma nasıl bir iş açtın?
Ne yapmışım? Yardım ettim sana. Kireç gibi olmuştu yüzün, adam elini kırıyordu senin. Yanlış mı gördüm ben? Kim o adam hem? Ne ayak?
Sana ne? Sana ne? Ben senden yardım istedim mi? Beni oradan kurtar dedim mi ben sana?
Yardım sadece çığlıkla istenmez. Ben senin halinden anladım.
Ya bak yeter artık. Sürekli karşıma çıkıyorsun. Beni takip ediyorsun. Başıma gelen her şey senin yüzünden.
Her şey aramızda kadersel olaylar söz konusu. Sen farkında değil misin?
Ya hadi oradan kaderselmiş. Bilerek çıkıyorsun karşıma. Takip ediyorsun beni. Taktın kafayı. Yok öpmeler. Yok seninle evleneceğim demeler. Sen kimsin? Kimsin? Niye sürekli benim peşimdesin? Niye sürekli önümdesin, arkamdasın sen?
Ya bir sakin olur musun?
Durdur arabayı deneyeceğim. Durdur arabayı. Durdur.
Yeter be, yeter. Şehrazat dedik, peri kız dedik.
Şehrazat.
Evet Şehrazat dedim. Dağlar kızı rehen oluyorsun bir gün. Bir şey peri kızı. Asıl sen kimsin ya? Sen nereden çıktın benim karşıma? Ben bir şey diyor muyum? Sana söz veriyorum bir daha karşına çıkmayacağım senin. Görürsün sen. İn aşağı hatta. İner misin aşağı? Yardım falan etmiyorum sana. İner misin aşağı?
Ben nereye gideceğim bu karanlıkta?
Bilmiyorum nereye gideceğini. Sen dur dedin durduk. İn hadi.
Tamam bağırma. Bağırıyorsun öküz gibi.
Bağırmıyorum.
Daha iyisi.
Daha iyisi. Bana bak. Daha iyisi mi dedi o bana?
İner misin şu arabaya?
Binmeyeceğim, defol git.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Hava buz gibi. Donacaksın burada. Leş gibi sapa bir yerdeyiz. Kimin geleceği belli değil. Musallat olacaklar sana. Gelir misin şuraya?
Senin musallat olduğun gibi mi?
La havle ve la kuvvet bana. Şu dakikadan sonrasını yemin ediyorum insanlığımdan yapıyorum. Bin şu arabaya. İstersen seni o psikopat manyağın yanına bırakabilirim. Ya da götürürüm evine. Tamam mı? Yaparım ben bunu söz. Bin şu arabaya hadi.
İstemem.
Sen bilirsin.
Gitti. Allah kahretsin ya.
Sakin ol, sakin ol. Benim Urfalı.
Senin ne işin var burada?
Seni götürmeye geldim. Hadi.
Olmaz.
İçerideki halini gördün. Bu herifin sana davranma şeklinde. Bırakmam seni burada. Yürü hadi.
Koruma vardı burada.
Korumanın uykusu gelmiş. Tamam hadi.
Bizi görecek bak, ben böyle gidemem. Masaya geri dönmem lazım.
Ya saçmalama, hiçbir yere dönemezsin.
Ya sana ne ya, gidemem diyorum. Nereye götürüyorsun beni?
Kaçırıyorum seni. Tamam oldu mu?
Başıma çok büyük bela olacaksın, bırak.
Bir şey olmaz, merak etme. Bela benim göbek adım.
Ya koy.